Evet sevgili YouTube, hoş geldiniz. Bugün Reembey Hocam'la Duo Ranked serimiz başladı. Aa, altta baktığımda Rainbow gözüküyor diyecektim. Tam gözükmüyormuş. Sezonun dördüncü maçımız.
Güzel.
Bizim ekiple girmiştik üç dört maç. Bir tık bizimkiler fazla trolledik ama Reembey Hocam'la şu an yeni bir squad kurduk. Chatten arkadaşları da aldık. Kick'e gelmeyi unutmayın. Chatimizde şeyler var bakın. Rainbow'un ilk E S L oyuncuları var. Mesut abim, Militer Skogan, kırk yaşındayım şu an çocuğumla yumurta kırdım diye seni izliyorum diyor. Reislerini özledim diyor. Siz de böyle eski Rainbow'cuları arıyorsanız, O G Rainbow'cuları, chatimize gelmeyi unutmayın. Sohbet, muhabbet, gırgır bakıyoruz.
Ne banlıyoruz?
Jackal banlayabiliriz. Oregon geldi. Reembey hocamla bakalım ne yapacağız. Ekibimiz çılgın. Ne yapacağız göreceğiz. Bir Mira banladık mı? Ya da Oryx'e mi ban- Ya da Mira banlayalım.
Bu ikisi döveriz ya.
Şöyle bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Bir önceki maçımız Kanto'da pick falan geldi. Layer'da kaybettik falan. YouTube. Tuhaf maçlar geçiyor. Sezonun maçı güzel ama. DirectX on bir, DirectX on iki savaşları çıktı chatte bir de. Biz onu konuştuk bayağı. DirectX on bir şu an stabil çalışıyor. on iki optimizasyon yapmazsanız kötü arkadaşlar. Ben bile on bir kullanıyorum öyle söyleyeyim. Ama on birde fena değil şu an.
Destek. Destek bir şey istiyor musunuz? Ne?
Geldim.
Hiç kafanıza göre krallar. Neyle rahatsınız onu alabilirsiniz. Oregon küçük map.
Hmm, knock buff yedi ya. Belki knock buff'ı bir değerlendirebilir misin? SoFast.
Yapıştır bro.
Ben de bir camlardan o zaman zorlayayım biraz.
Ay.
Reembey hocam bak bana ne var bende.
Çüş, aldın mı?
Ee, zaten Reembey hocam Montelit'ini hediye etti,
Sofest'te
Your drone to locate a bomb.
sözünde durdu. Kral.
Let's go.
Şimdi daha sert çaplak time. W'ye basınca daha hızlı koşacak. Easy.
M V P ekranında taktın mı?
Aha, hepsi takılı. Skopos Reis şeye gidiyor. Big Tower'a gidiyor. Benim dediğim o setup'ı yapacak Emre herhalde. Tek başına Big Tower tutuyor.
Tamam. Muhtemelen.
Drone has found a bomb.
Muhtemelen. Direkt side'a oynarım ben zaten.
Olur. Adamlar ultra kötü gibi geldi bana. Tokatladık hepsini gibi geldi. Let's go.
Bana da öyle bir hissiyat geldi.
Frost drone'umu bile vuramadı yani, öyle söyleyeyim.
Benim shower koridorundaki drone'a biri bakabilir mi? Ben hızlıca rush atayım.
Bakarım ben. Ben ben bakıyorum bro. Go.
Ten seconds before insertion.
Tamam. Bak direkt burada.
Emre böyle iyi, böyle iyi, böyle iyi.
Hatta istersen bir tık daha geri alayım.
Five seconds.
Ha şu sola at bak, sola at daha rahat. Bak ben e-sporcu. Aynen oraya yapıştır. Aynen her yere görüyorsun.
Tamam, burada.
Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Hoş bro. Geldi Emre, sağın geliyor. Bu, bu koridorda adam. Oryx galiba, göremedim ne olduğunu.
Tamam.
Small Tower'a doğru geçti yani adam. Dikkat et.
Tam salabilirsin Alper sen onu. Ben hallederim.
Aldım bro. Bak. Engam yirmi yedi oldu. Biz de yirmi yedi olduk.
Garaj atladı bir tane. Legion.
Ha şeyde Shower'daymış.
Main'e geliyor. Main'e geliyor.
Burada mı?
Karşıma geliyor.
Defuser has been recovered.
Ha Shower'da.
Aynen aynen garajda şu an.
Ben gideyim. Garajda mı kral? Tut onu, ben atlıyorum işte. Burada kral kaçıyor. Vurdun onu.
Ah be öldüm ya.
Öldü.
Geri dönmüş my bad.
He. Kim Emre?
Çıkıyor çıkıyor, dikkat edin dışarı.
Skopos mu?
Öldü.
Ha, öldü öldü. Nice. Çok iyisin.
Çok iyisiniz.
Çok iyisin. Sana
Emre Oryx değilmiş değil mi o? Skopos'muş.
Öyle on iki değil, Skopos.
Arkandayım Montin.
Çok iyi. Burada adam. Yapışayım mı sola? Shotgun sana gelebilir kral. Duman yedim. Kuşluyorum Atiye.
Bir drone'dayım.
Warden site'da içeride bu arada.
Kral Frost Trap var, dikkat et.
Big Window'un önünde alt yatıyor.
Burada. Kırmızı cross.
Biri burada.
Puşluyor puşluyor puşluyor.
Helal.
Dogmark'ta.
Nasıl öldü?
Dogmark'ta. Burada tam.
Top fight, top fight Warden. Geçti
Ee,
Geldi.
Şerif'e doğru.
Burada.
Hala orada.
Nerede? Şu an nerede?
Bize doğru geçti. Alper dikkat et.
Aşağıdan sifor yedim herhalde.
Git.
White adam.
Aşağıdan C dört almış.
Yatak odası, yatak odası, yatak odası, yatak, yatak odası.
Yo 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 buradaydım. Değil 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 adam White'da veya Master'da adam.
Tamam öldü. Öldü, öldü.
Kur kral kur. Burada adam.
Vuruyorum.
Ha burada bizim adamın önünde.
Tamam.
Evet.
Gerek yok Alper.
Kandırdım nazlı yarim sonunda çünkü.
Gerek yok, gerek yok.
White'da mı adam?
Gerek yok gerek. Hı hı evet. Önümde direkt.
White'da, White'da.
Merhabalar.
Her türlü aldığınız round. Bir alışverişe ya geç.
İçeri girdi kral burada.
Aa geçiyor.
Ben korurum seni. Burada. Helal.
Güzel.
Op four eliminated.
Evet.
Helal. Allah on yıl geçti chat. Düşünün biz Emre ile üniversitede laptoplarla yazılım yazmaya çalışıyorduk falan. Kafayı yersiniz. Böyle açılmayan bilgisayarlarda yazılım yazmaya çalışıyorduk. Oradan tanıştık. Daha Rainbow oynuyoruz. Öyle düşün. İşimiz buna döndü falan. Hayat sürprizlerle ne getireceği belli olmaz değil mi Remzi hocam?
Aynen öyle.
Peki yer misin?
<laughs> Yani düşününce iki bin on beşten bu zamana yani on yıl geçmesi çok uçuk geliyor ya.
<laughs>
Sanki böyle
beş altı yıl geçmiş gibi geliyor değil mi?
aynen dört beş altı yıl geçmiş gibi hissettiriyor bana.
Bana da öyle geliyor. Neyse çok tuhaf bir şekilde.
Ya be- belki bu biz yayın yayıncı olup hani sürekli evde durduğumuz için de öyle hissetmiş.
Ömrümüzü, ömrümüzü kısaltıyoruz bilgisayarlar.
Use your drone to locate a bomb.
He, değil mi? Dışarıya çıkmıyoruz, güneş görmüyoruz diye.
<laughs> Şey vampir misali.
Vampir misali.
Şey yapıyorlar ya, uzaydakiler o, uyuyor sürekli böyle ama süre daha hızlı geçiyor.
Yukarısı.
Emre bizimki de onun gibi herhalde. <laughs> Sadece gece yaşıyoruz. Gündüz yok.
Ama işte Rainbow oynadığımız için aslında bir yıl Rainbow'da geçirilen süre gerçek hayatta on yıla eşit değil mi?
beş yıl. <laughs> Biz
Yaşlandırıyor bizi.
Drone has located Alibi var.
şey.
Güzel.
Mamaya bir şey var, aşağı gitti. Meeting'i.
Çok hızlı kırk küsür oldu. Dün gibi değil mi?
Ten seconds to insertion.
Şaka gibi ya.
Ee, Vigil, Vigil var Big Tower'da beyler.
Five seconds to insertion.
Yani şu an harbiden Black Ice'in geldiği sezonu düşünsem dört yıl max derim ya.
Proceed to bomb location and
O kadar yakınmış gibi geliyor.
Big Tower tarafı Vigil var.
Tamamdır.
Belki spam bile deniyor olabilir.
Garajda bir olabilir ha.
must recover the
Açtım yine.
O iki kişi bekliyor. İki kişi. Biri Classroom, biri Laundry'e kaçtı. Burada pikliyor hala. Vigil şey bossçi.
Solda
Vigil bossçi markta beş numara. Kaçıyor. Garaja doğru burada tam beş numarada. Biri de Classroom hallway'de.
Nasıl burada?
Biri de Classroom hallway. Solda burada.
Kaçtı.
Aa, burada biri olabilir.
Bayağı low classroom olayı. Vuramadım ya.
Ya ay senin romanı
Bakacağım Classroom Hallway'e.
The defuser has been recovered.
Aa, Vigil de orada. Alper çıkmış burada. Goyo da orada. Oğlum site'da bir kişi falan mı var? Ne bu? Gel.
Vigil öldü. Pikliyorum oraya ya. Şöyle kesiyorum.
Adam burada bu şeye geçti. Master'a geçti herif. Kral Legion Mark.
Goyo beyazın
Oğlum adam hard solumda lan. Abi. Lan Eren. Biri de Meeting Master'da, biri Master'da Kerem.
Nerede?
Hard solum kral, hard solum içeride aynen. Biri attic kapısı, biri, biri attic kapısı, birisi master bedroom beyler.
Dur bakalım.
Kapısı Master Bed.
Master'ı açıyor.
Attic, diğeri attic'te, biri small room sıkıştı.
Small room'da biri.
Biri attic'teydi, attic'e dikkat.
One op four remaining.
Attic öldü.
Last small room, last small room.
Tamam son.
Goyo'yu kır kral, kral, Goyo'yu kır rahat oyna.
Burak'ın low H P, yirmi H P. yirmi H P.
I Q.
Nerede? Small room dedi.
Small room'da içeride.
Git kur kral, git, git kur kral.
Orada içeride sıkıştı mı?
Git, git kur, aynen.
Aynen sıkış.
Git kur, git kur.
yirmi canı var.
Sakin, sakin, sakin.
Daha yanıcıdan çıkacak da kur sen kral, round'un yarısı bittiler.
Hiç yirmi canı mı var dedin?
yirmi canı var.
İçerideki içerideki Goyo'yu da kırabilirsiniz.
Hop. Helal.
Güzel.
Tövbe Rembey
Op four eliminated.
Nice lan.
rakiplerini Zofia ile öldürüyor, aman Allah'ım.
Ne güzel gitmiş lan.
Helal. Hayır şey iki üç kişi romluyor diyorlar ya, dedim herhalde yoktur. Bir de bunun sesini hiç duymadım. Öldük bir tık. Anla ki.
Güzel, sıkıntı yok.
Helal.
Bir önceki elde ben öldüydüm. Siz bir şeyler yaptınız. Aynı muhabbet.
Easy. Ben yüzümü beğendim peki bak. Fotoğrafımda yüzüğüm de.
Dur bekle bakacağım. Ne alsam diye düşünüyorum.
Oradan oradan Montaigne'le evlendiğimizi.
<laughs> Aa, yüzük varmış lan harbiden kocaman.
<laughs> Yalnız onun çarmı da çıktı lan bana bugün. O dikkatimi çekti bak şimdi. O şey var ya, bizim konuştuğumuz neydi şeydeki, Harry Potter'daki?
Ha.
Uçan top var ya.
Ee,
To locate a bomb.
uçan top mu? Harry Potter'da uçan top neydi lan?
Neydi lan, elimde tutuyordum ya, tam thumbnail'de var ya bir de.
Kırmızı, golden bir şey.
Ha aynen, altın.
Kan var.
Ha şey lan neydi? Kırmızı değil ya, sarı top.
Bir Pixie mi?
Sarı altın işte ya.
Pix altın bir şey.
Altın. Neydi lan onun adı?
Drone has located a bomb.
Zümrüd'den K diye yapsın geliyor.
Snitch, Snitch. Golden Snitch.
Ha ha ha.
Tamam, onun Türkçesi neydi?
Türkçesi altın siniçtir.
Allah Allah.
Siniç şey ya.
Neydi lan onun adı?
<laughs> Allah Allah abi. Aşağıdalar, Goyo var.
Ten seconds before
Ben bir Twitch
Ben
insertion.
oynayayım.
Construction'a döndüm.
Goyo'ları almaya çalışırım.
Main merdivende iki tane
Allah.
Five seconds before insertion.
kapkan attı. Dikkat edin oraya.
Selamlar.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Bugün kumpir yok ya. Bugün akşam yemeği yiyemeyebiliriz. Bilmiyorum, bakarız.
Neydi oğlum bak ya, adını unuttum ya, şu an tribe girdim ben, adını hatırlayamayınca.
Lan söyledik ya. Goyo var kalkan.
Drop the defuser.
Hayır o değil. Ben öbür şeyini diyorum.
Ha, Melisi de var Alper orada. Ee, Valkyrie de var. Geliyor, dikkat et. Ee, sana bir şeyler atabilirler.
Kim geliyor, nereye geliyor? Biri kapıda. Oğlum benim. Biri tam burada. Diğeri de soldan pikliyor Melike.
Alper sola doğru git. Sola doğru git. Arkanı ben koruyacağım, tamam mı?
Şunu vursana bak, buradan pikliyor bu.
Oo çok güzel. Duvardan vurdu. Çan, yani random random sıktı, öldüm, my bad.
Bu. Biri. Benim arkama yardım varsa vururum var belki de.
Sende kimse yok Alper.
İki kişi bende.
Buna göre oyna. Sende kimse yok.
The defuser is now secured.
Yeri kapadılar.
Sakat galiba. Merhabalar.
Aa, White gelmiş.
Biri buzlukta koyuyor.
Goyo White'dan. Alper pusla solda. Bizim adama puslar Alper. Helal. Bir de sağın var Alper direkt.
Friendly, last operator
Bir
Arkamda geliyor.
standing.
girince sağında Alper.
Karşımda solumda iki tane. İkiler orada. İkisi de orada.
Four last
Helal.
Stas da oradaydı.
operator standing.
bir v bir Alper.
Last orada.
bir v bir. Önünde.
Hallway, hallway burada. Sağında pingin, solunda pingin.
Tamam gidiyor ya adam.
Bay bay.
Sana çekiyor olabilir. Dikkat et.
Kapkan olabilir evet.
Nereye kurayım sizce?
Bir köşeye bir fake defuse yapabilirsin. Tam smoke attıktan sonra.
Geldi, solun geldi.
Koridor duyuyorum.
Gel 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 gel. Rotasyon tarafı. Sağında duydum. Vurdun ya.
Bak bak bro.
Op four eliminated.
İyisin Alper, helal.
Easy. Ver takım.
Ha felsefe taşı, felsefe taşı şimdi oldu ha.
Ha sen kırmızı ta ilk filmdeki şeyden bahsediyorsun.
Hayır o değil mi o golden uçan kanat bir şey?
Yok o felsefe taşı ayrı.
Onun içinden çıkıyor. Ee, doğru hatırlıyor. Snitch'in içinden çıkıyor felsefe taşı.
Senin için içinden mi çıkıyordu?
Yakalandı. Evet evet. İlk oyun.
Kırmızı.
Hı hı.
Cebine cebine koyuyordu da sonra
Vay da cebine koyuyor ha. No.
aynı eee, şeyde gelip almaya çalışıyordu Voldemort. Doğru muyum?
Aynen aynen. Hı hı.
Ben de şöyle ben de alayım.
Sanki ben içinden çıkmıyor diye hatırlıyorum ya.
Şu an rank ne? Copper dört sanırım kral aynen.
O diriltme taşı diyor bak. O taş ayrı. Aynen.
Ya ben ben bilmiyorum.
Ha doğru doğru.
O uçan şu kovalıyorlar ya, süpürgeyle uçup yarışını yapıyorlar.
O Snitch.
He, ben onu felsefe taşı diye biliyorum.
Yok, felsefe taşı ayrı.
He. Okey. Olur tamam.
O ayrı.
Onun bile bir logosu çıktı, böyle şeyi çıktı. Çok tuhafıma gitti. Bir de şimdi orada görünce bir anlamı var Rem Bey. Onun bize bir esprisi. Diyor ki git Harry Potter izle diyor herhalde oyun.
Bir atik hatch'ini açabilir misiniz? Ben at şeye gideyim, tower'a gideyim.
Açayım.
Açıyorum burayı.
Atıyı kapatıyorum.
Ten seconds remaining. Five seconds.
Niye öyleyim oğlum?
Bu arada sezonun şampiyon çarmı da bu şekilde chat.
Op four has yet to locate a bomb.
O da değil. Ne?
Geçen sezon. Göstermek için taktım. Sonra kendi çarmıma geçerim. Bakalım gelen giden oldu mu?
Master'a pushluyorlar iki kişi falan.
Eğer çok anlar.
Birisi Armory Rappelling yapıyor. Sanki.
Op four has located a bomb. You know what to do.
Emin misin?
Böyle iki kişi Master oynuyor hardcore. Diğerlerini bilmiyorum. Small Tower tarafı kamerayı kırmamışlar. Big Tower da temiz. Big Tower boş. Birisi Emre garajın kapı şeyinde, camı kapısına doğru. Camında pardon. Orada bekle. Çık vur Emre. Burada bak direkt beş numarada adam.
Ay,
A iki A iki bak kırmızılı adam. Aşağıda gidiyor. Alttan çıkarsan vurursun onu. Tam altında kalacak. Bak kırmızı da tam. Tam kırmızı da Emre. Atla vur onu. At.
hala drone'da falan mı?
Evet evet kırmızı da kırmızı da yok yok.
Aşağı.
I Q ile geziniyor salak salak.
Alper bir daha
Main mevzusu.
Açıyorlar.
varmış ki ya. Belki de beni biliyorlardı, beğenmişler oraya.
Big Tower var. Güzel.
Helal.
Ah lan bir can adam. Biz nasıl öldük lan bu kadar hızlı beyler?
Evet.
Adam biri burada Mark'ta.
Operator remaining.
Biri atik giriyor. Biri burada. Biri burada tam.
Önüne drone'a geçti kral. Tam önünde şu an.
Burada bir yer. Biri burada atik kapıda.
Op four is defusing the bomb.
Sana bakıyor.
Disable their defuser.
Okay.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Bu kaçıncı sezon abi? onuncu yıl mı? onuncu yıl sezon üç abi. Bayağı bir sezon oluyor ya işte.
kırk sezon işte. kırk birinci sezon.
Aynen.
Inti. Ben ne alsam ki ya? Ben Echo alayım. Şey yapayım. Hop.
Kayıt mı daha iyi olur, Bandit mi daha iyi olur?
Kayıt daha rahat kral. Daha zor oluyorlar da. Gerçi Thatcher açık.
E, Legion alabilirsin.
Legion alabilirsin.
Kral Thatcher açık ya.
Daha rahat aynen.
Legion daha iyi olur.
Hı.
Ben Master'a yakın tutacağım ne zaten. Buraya yakın alalım.
O Under Elon geliyordur kral da normal değil şu an.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Şu an şey ama sezon daha yeni sıfırlandı ya, o yüzden denk geliyor olabilir.
Vereyim. Buraya kuracağım. Bir daha tower deneyeceğim. Daha hızlı oynamaya çalışacağım. Daha
Bomb location compromised. Plan for
Agresif oynarsanız ben dronlarımla yardım ederim size.
Attic Hatch'ini açabilir mi biri?
Ten seconds remaining.
Var mı şart?
Açan yoksa bomba dedim.
Gelir. Geç kaldım.
Bomb located by Op four.
Akame sen agresif mi oynayacaksın kral önde?
Hı hı.
Tamam.
Daha demin tower'a gelmedilerdi. Gene gelmeyecekler herhalde ama gene de çıkabilir.
Getireyim mi Emre drone'un birine?
En alt kata drone.
Big Tower boş Emre. Big Tower boş bro. Small Tower da boş. Hepsi Master oynuyor Emre. Emre garaj girmiş birisi.
Breach artı Montaigne var burada.
Eş. Emre eş markımda bro. Ben vururum kral shotgun şey Echo. Emre bana buradan gelsene meetingden. Gel şu eşi vurdurtayım sana. Ya da o stairs'ten gel. Gel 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 direkt bakıyorum adama.
Montaigne pushladı, yardım.
Ah lan.
Breach pushladı.
Arkadaşlar saydım bak sen.
üç buradan geliyor. Girdiler sadece. dört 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 hepsi burada.
Kapı da var.
Hepsi side'da. Diğeri de main çıkmış, helal. Main öldü. dört de orada Master Bedroom tarafında.
Kafası güzel Emre hepsinin. Biri burada injure Emre Mark'ta.
Injure bu spottaki. Kaçıyor geri.
Ay yatak odasında.
Lan oğlum adam bana pushluyor la. La Emre neredesin? Gel.
İçerideler.
Monty markım da sana pushluyor Emre. Monty burada gımayı çıkarıyor. Biri small room'da. Emre default'a kuruyor galiba. Buraya mı kuruyor? Nereye kuruyor?
Op four has deployed a defuser. You need to destroy it.
Boş. Biri Monty burada Emre. Hard sahne kurdu yüksek ihtimalle. Infomuz yok. Çok iyi. Emre.
Monty Pink'te. Monty geliyor ufaktan.
Monty Mark.
Atik'te Monty.
Rotasyonda.
Diğeri de Master Bedroom.
Injure.
Helal. Injure injure. Diğeri Atik'te last Atik'te.
Monty ile bir ve bir.
Burada Emre Monty.
Evet, spot atma kral.
Dur nerede ki ya? Neyse şimdi alırım, ne yap?
Big Window'da galiba.
Alamam.
Op four, last stop standing.
Açtı shield'ı. Pikliyor. Karşında pikledi.
Monty.
Canı da azmış baksana.
N T.
Op four has possession of a defused bomb. Mission failed.
Ya buradan oradan oraya ışınlanıyoruz. Güzel gameplay oluyor da işte side'ı zorlamamız lazım. Yavaşlatmamız lazım. Aşağı gidelim beyler. Alper sof, e, smoke alsana.
Aşağı gidelim.
Aldım bura.
E, Melusi alın abi. Aruni alın.
Ha, bu pink ne şimdi küfür edeceğim ya.
Kişi Aruni alsın. Bir de son olarak Jaeger ya da ha, Jaeger olur. Mute'a gerek yok. Ee, başka tel örgü alan ol yok değil mi? Okey tamam. Zaten Melusi Aruni olacak. Aruni toprağa at bir tane özelliğini. Bir tanesini Laundry'e at.
Tamam.
Bir tane de Freezer'a at. Kerant sen de aynı şekilde yap kral.
Secure the bomb.
Sen de git Melusi'lerini Freezer'a. Ee, daha sonra main Laundry'e, Tower'a, bir de toprağa at kral, tamam mı?
Buraya rotasyon açayım da.
Hızlı bir şekilde. Jaeger sen yukarıya bir gidip kapatıp gelebilir misin?
Biliyorum biliyorum oraya. Gidiyorum.
Hoş kral. Sonra A D S'lerine ihtiyacımız var.
Bomb location compromised.
İçeriye geri gel.
Plan accordingly.
Tamam.
Nofes toprağa tutacağız kral. Smoke için pushlayabiliyorum biliyorsun operatörün özelliği.
Tamam. Aynen.
Shield'ı geriye bırakıyorum. Tamam mı?
Bu da A D S lazım ama.
Ten seconds to insertion.
İstersen öne, öne de alabilirim. Hangisini yapalım?
Yo yo arkada dursun ki seni bilmesinler, şey yapmasınlar.
Tamam.
Down five seconds.
Ben onu ölürsem bile kullanırım yani, sıkıntı yok.
Tamam. Ben bir o zaman buradan bir bakış atacağım.
Op four has located a bomb.
Glaz var Emre.
Glaz var. I know here's diyor. Montagne geliyor olabilir. Glaz öldü. Geri çekiyorum Alper.
Kaç bura?
Ee, belki öne dönüyor olabilirler Alper.
Main geliyor olabilir. Laundry rushlıyor olabilir.
O Freezer'ın duvarı reinforcelamışız.
Dikkat.
Biraz saçma olmuş. Sofes buraya bırakıyorum shield'ı.
Nereye?
Ee, mon öne, öne bıraktım. Geldim buraya tekrar.
Bence burası iyiydi de. Neyse dur.
Ee, Montagne var herhalde Alper.
Main iki, main iki. Laundry stairs iki.
Smoke atsana Alper oraya.
Oğlum adam pushluyor mu lan bura?
Montagne var.
Öyle.
Ha, pushluyor pushluyor. Montagne at.
Nerede lan?
Montagne var Alper. Smoke at kral. Eee Tower'da Melus'ümüz hiçbir şeyimiz yok. Ha, buraya koyacağız Melus'u. Aklımda bulunsun.
Tamamdır.
Şimdi koyma da.
Evet.
Alper zorlanırsan söyle.
Melis hallway'e gidersen daha iyi olur.
Tavra mı?
Aynen hallway'e git. Laundry'e bak. Bir tane de laundry geliyor.
Aynen. Alper laundry var. Gel istersen buraya bir smoke at.
Monty mi?
Ee, yok.
Tamam, power tut.
Oğlum adam içeride lan adam.
Tower da olabilir Alper.
Ee, Freezer geliyor bir tane. Dikkat edin. Freezer geliyor.
Montagne burada şu anda. Montagne White'da.
Tamam, ben Laundry gideceğim Alper.
Freezer cam'imiz yok. Freezer dikkat.
Tamam, Freezer böyle dursun, ben aldım Emre yardımı. Tower Stage tutsak kendi
Montagne Freezer inebilir.
Mount Freezer geliyor.
Tamam, arkalıyorum.
İkisi, İkisi de orada, ikisi de orada.
Diğeri de orada büyük ihtimalle. Drone deliğinden atabilirsin Alper onu.
Alper at smoke. Kışkırt onlar Alper. Arkaladım Alper. Kışkırt Alper.
One op four remaining.
Tamam, Montagne orada
Monitöründe böyle.
Diğeri de o.
değil Alper.
Yok. Montagne burada.
Ay o.
Bana yardım la.
Yardım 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 yardım. Koruyun Alper'i.
Ya.
Four eliminated.
Helal, çok güzel. Oğlum
G G.
Successful.
Montagne buraya pusmuş ya Sofes.
Ya onu diyorum yardım diye.
<laughs>
Helal takım.
Helal, çok güzel. Helal takım, işte bu.
G G. O zaman kendinize iyi bakın YouTube, öpülüyorsunuz. Reembey hocamla sezonun ilk maçı win. Çerez win.
Easy win, kolay win'di. Umarım diğerleri de aynı bu şekilde devam eder.
İnşallah bakalım.
Elimden geldiğince ee, dur Sofes sen başlat kral. Ben bir iyice komple vedamı yapıp geleyim.
Okey. Okey, okey, okey. Öpüldünüz YouTube. Biz kaçtık.
Eee